Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun zamandır e, Kuzey Boru'yla ilgili video çekmiyordum. E, çektiğimiz videoda tıkır tıkır işledi. E, inşallah e, yanılmayız. E, yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Durdurun, okuyun. Yatırım danışmanlığı haddimiz olmadığını söyledik. Hatta şunları da söyledik. Hiçbir şey uçuyor, kaçıyor, kapılmayın. Hiçbir şey sonsuz yere düşmez, sonsuz yere de yükselmez. Bir duracağı, düşeceği, dinleneceği yerler var. Arkadaşlar, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın. E, beğenirseniz abone olun. Beğenmezseniz de abone olmazsınız. O da sizin tercihiniz. Ona da saygı duymak lazım. BIST yüzle ilgili e, şunu söyledik. sekiz bin yedi yüz kırk beşlere kadar gerileceğini düşünüyorum dedim. Hedefi bura dedim. E, şimdi e, buradan yükseliyor mu? Evet, yükseliyor. E, o pin bardan sonra Cuma günü yeşil bir mum güzel oldu. Fakat pazartesi önemli. Pazartesi günü bu e, yeşiller ve kırmızıların savaşı devam edecek mi? Kırmızılar şortlarından vazgeçecek mi? Ee, bunu hep beraber izleyip göreceğiz. Buna yapacak bir şey yok. Ama Kuzey Boru'yla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, kısa bir short video çektim. Onu aslında bütün söyleyeceklerimi bir dakikanın içerisine sığdırdım. Ee, arkadaşlar şöyle e, yapalım. Şuradan itibaren Şuradan itibaren bizim e, R S I'miz al verdi. Al verdikten sonra düzeltme geldi. Şu anda da tekrar ala dönmek üzere R S I. M A C D'miz e, çok canlı olmasa da e, şurada görüyorsunuz. Yani e, en azından e, al, cansız bir al diyelim. Doğru ifade bu olsun. Arkadaşlar, düşen trendimiz burası. Şurası düşen trendimiz. Bu düşen trendin şurası bizim düşen trendimiz arkadaşlar. Düşen trendin oralarda artık e, şuradaki görmüş olduğunuz e, mor alan bizim için önemli. Esas Kuzey Boru e, ki bu arada şunu da söylememde yarar var. Kuzey Boru'nun bilançosu da güzel geldi ve e, yaklaşık e, iki yüz kırk bin civarı alacağı da var. E, bilanço da güzel. O, onun için e, beğendiğim bir hisse olduğu için bunu paylaşıyorum. Ama unutmayın, piyasa çift yönlü. Her zaman dibi var ve tepesi var. Şimdi e, şurayı şöyle bir kaldıralım. Biz konumuza dönelim. Arkadaşlar, Kuzey Boru'da düşen kanal kırılmak üzere dedik. Ee, burada e, çok canlı tepki olmamasına rağmen, hatta şunları da kaldıralım. Ee, düşen kanal kırıldıktan sonra bir defa ilk etapta seksen altı beş altı yüz elli, seksen altı altı yüz elli şuradaki dojinin üstüne atması lazım ki üstüne attıktan sonra rahatlasın. Burada önemli olan e, seksen iki altmış altıların üstünde yarın gün kapanışı gelmesini istiyoruz. seksen iki altmış altının üstünde gün kapanışı gelirse seksen altı altmış beş test edilir. Belki sonra tekrar ziyaret, düşen kanalı ziyaret edebilir. Onu izleyip göreceğiz. Düşen kanalı ziyaret edip teyit alıp tekrar yeşil bir mumla da seksen altı altmış beşlerin üzerine attığı takdirde Kuzey Boru doksan üç otuz ikinin üstünde yüz yedi. Peki yüz yedi kırılırsa ne olur? yüz yedi kırılırsa biz, biz adım adım gidelim çünkü tam hedef söylendiğinde farklı düşünüyorsunuz. Ee, yüz yedi kırılırsa yine adım adım yüz yirmi birler vesaireler olmak kaydıyla hedefimiz bizim yüz otuz sekizler olur ki yüz otuz sekizler nerelere geliyor? Hemen hemen e, evet, A T H'ın üstüne de yaklaşıyor. Arkadaşlar, bu iş zaman işi. Benim öngörüm şu, e, iyice silkelemeden, hatta e, Borsa İstanbul'un e, ben e, sekiz bin yedi yüz kırk beşler olmasa bile sekiz bin altı yüz kırk beş olur, sekiz yüz kırk beş olur. Yani dokuz binin altına bir düşmesini bekliyordum. Bakalım, e, yani bu düşüncem hala devam ediyor. Fakat şunu da söyledim. E, bu dokuz binin altında bu bölgelerde alım yeri diye de anlattım. E, BIST yüz videolarımda bunu anlattım. Maalesef elinizdeki BIST yüz videolarını izlemiyorsunuz. Kendi hisselerinizi izliyorsunuz. O da sizin e, düşünceniz ama kendinizi geliştirirseniz fikir e, üretmekte, karar vermekte, alsatı yapmakta daha, daha başarılı ve mutlu olacaksınız. Sonuç itibariyle ne dedik? Eğer oralar buralar giderse iki bin yirmi beş yılında ben Kuzey Boru'nun e, güzel olacağını düşünüyorum. E, Dördüncü, üçüncü, dördüncü çeyrek e, bilançoları da geldikten sonra daha farklı olacaktır. E, izleyip görelim. Çünkü çok e, yaklaşık e, iki bin yirmi dört Şubat ayından itibaren ne kadar düşmüş? yüzde altmış düşmüş bir Kuzey boru var. Hedef, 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 hedef. Sabırlı olmak lazım. İlmik ilmik işlemek lazım. Buralarda böyle oyalanıp, düşüp, çıkıp, düşüp, çıkıp, düşüp, çıkıp. Belki Ocak, Ocak, Şubat, Mart neyse buralara gelip, buralarda belki oyalanıp, ondan sonra burası neden olmasın A T H seviyesi yüzde altmış. Ama biz adım adım gitmekte yarar görüyoruz. Buradan ilk etapta yüzde dört, yüzde beş, sonra yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi e, kar cebe yakışır. Düzeltmeleri olacaktır. Lütfen e, sakinliğinizi koruyun, psikolojinize sahip çıkın, malınıza sahip çıkın. Birileri mal kapıyor, birileri mal kilitliyor. Onun için mesela Kuzey Boru'ya yüz kırkların üzerinde girenler de olmuştur. Muhtemelen buralarda yüz elli beşlerde, yüz kırklarda. Çünkü burada düşen kırıldı, burada girdi. Burada satmadıysa tekrar şurada sat sinyali yüz altmış dörtte satmadıysa bu adam elinde mal vardır ki yüzde elli içeridedir. Bu seviyeye gelecek, parasını kurtaracak. Sonra enflasyon yüzde yüz olsa e, onun üstüne gidecek de kazanacak. Onun için uygun yerlerde buradan yüzde altmış düşmüş bir hisse, uygun yerlerde mal toplayanlar ve e, önünde üç ay beş ay gibi zamanı olanlar para kazanacaktır. E, ama yok ben koyun birden zengin olayım. Yok öyle bir dünya. E, bu işte kaybetmek de var, kazanmak da var. Hepinize bol kazançlı günler olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.